Evet Ercan Usta.
Evet abi, hoş geldin.
Kolay gelsin.
Teşekkür ederim, hoş geldin.
Tavuk döner ve et dönerim var. Taksim Döner Dünyası olarak burada hizmet veriyorsun.
Evet abi ya.
Ben seni çok eski tanıyorum tabii.
Evet.
Sen yıllardır bu işi yapıyorsun.
Evet. Eski dostuz. Aynı zamanda evet abi, kendim hazır yok bende.
Ama döneri kendin takıyorsun değil mi? Hazır kullanmıyorsun.
Kesinlikle hazır kullanmıyorum abi. Her şey orijinal. Az olsun, temiz olsun, bizden olsun yani.
Sen tabii özel hizmet de veriyorsun.
Tabii.
İsteyene döner, e, davetlere falan gidiyorsun.
Tabii davetlere, fabrikalara, düğünlere.
Evet, Taksim Döner Dünyası beş yüz evlerde hizmet veriyor ama e, davetinize ya da böyle icabet ediyor Ercan Usta.
on beş yıldır davetlerdeyim efendim, konserlerde.
Evet. Bir de çocukluktan sen bu işi yapıyorsun.
Evet, otuz yedi yıla girdi. otuz yedi yıldır bu mesleğin içindeyiz efendim.
Maşallah maşallah. Evet, şöyle eti de göstereyim size.
Evet, etimiz yavaş yavaş. Orijinal Ordu'dan geliyor efendim etlerimiz.
Evet, bu arada anladınız tabii.
Yayla kasap.
Ordulu hemşerim Ercan Usta da. Evet Ercan Usta, en sonunda karışık dönerimiz hazır diyorsun değil mi?
Evet, afiyet olsun efendim.